Ben buradan seyircilerimize bir şey söyleyeceğim. Ee, ne olur bu söylememi dinledikleri zaman da ellerinde hepsinin akıllı telefonları var. Hemen Google'a yazsınlar ve baksınlar. E, hepsi Karayip Korsanları'nı seyretmiştir. Bir sürü film var Karayip Korsanları. Üçleme mi, dörtleme mi, üç mü, dört mü ne filmi var. Mesela Jack Sparrow diye bir karakter var orada. Baş karakter. Şimdi e, Google'a Jack Sparrow yazsınlar. Google'lasınlar, görsellere girsinler. Görsellerde Karayip Korsanları'nın film afişi var. Jack Sparrow'un olduğu bir film afişi var. Onu screenshot yapın. Şimdi büyütün. Ve sol kulağındaki küpeye bakın. Küpede Osmanlı tuğrasıyla Türk bayrağı var. Neden? Bütün hikaye bir Türk hikayesi. Adam diyor ki yapımcısı ve yönetmeni, biz Osmanlı'da yaşamış bir denizciden, Yunus Kaptan'dan esinlenerek Jack Sparrow'u yaptık. Şimdi Allah'ın Amerikalısı, e, adamlarla konuşuyorsun. Adam sana bir Osmanlı tarihi anlatıyor. Ya dersin ki Türkiye'de doğmuş çok büyük.